Seray'ın derdi beni gerdi başlıklı yazısıyla Engin Ardıç'ı şimdi şöyle bir masaya yatıralım dilerseniz. Seray Sever'in ikizlerine Alya ve Sofia isimlerini vermesine takıldı. Eğer Hristiyan dinine mensuplarsa özür dilerim ama diyor ve üç nokta bırakıyor.
Ben deneyip daha değil mi? Şimdi çok
İzleyelim, konuşalım.
İhtiyaç kalmamış ki.
Elimizde materyalimiz var mı arkadaşlar bu konuyla alakalı?
Çok iyi.
Pekala.
Ben bir şey söyleyeyim e, bununla ilgili.
Ee, ha, söyle buyur.
Şimdi birincisi e, insanların çocuklarına koyduğu ismi bu kadar şey yapıp manşete getirmenin sevgili e, şeyin ne alakası var onu çok anlayamadım.
Bak. Buradakiler de buradan.
E, Sabah gazetesinden Engin Ardıç'ın.
Ben deneyelim.
Yani artık konuları döndürüp döndürüp yine bak İslam üzerinden, Müslüman üzerinden yorumlanıyor. Neticede Seray Sever bu çocukla evliliği boyunca o kadar çok tedavi gördü ki bir anne baba olabilmek için çok büyük savaşlar verdi.
Yok. Bu sefer karşıda. Çektim sana.
Çocuğunuza koyduğunuz isimlerin zaten tüm isim analizleri, e, bu tarz konularla mistik olarak ilgilenen her türlü insan zaten çocuklarınıza koyduğunuz isimlere dikkat edin derler. Çocuklarınıza koyduğunuz isimlerin enerjileri vardır diye. Bir defa Alya zaten Arapça kökenli bir isim. Kur'an-ı Kerim'de isminde ismi yer yok Alya'nın ismine ama orada şeref ve semaya yükselmek anlamında kullanılıyor.
Evet.
Sofia da eski Yunanca kökenli.
Dağ, dağ, dağ tepesi demek bazı yerde.
Evet, yani şey Sofia da eski Yunanca kökenli bir cümle. Ee, orada da Osmanlıca'da kullanılmış aslında o zaman, evet Osmanlı'da çok kullanılmış bir cümle.
O da bilge demek. Bilge demek. Osmanlı'da da var. Bilge demek.
Baktığınız zaman e, isimlerinin anlamlarına bakarsanız çok iyi. Bu arada Sofya'yı ben sordum. Ee, değerli bir hocama ve internette de çok sorulmuş bir soru bu arada.
Şimdi de soramıyorum.
Sofya ismi caiz midir değil midir diye. E, hocalarımız da demiş ki Kur'an'da adı ismi yok diye, Kur'an'da geçmiyor diye çocuğunuza koyulmaz diye bir şey söz konusu.
Hayır, şeyden dolayı.
Özlemişiz birbirimizi.
Şaka.
Gerçekten mi ya?
Özür dileriz Savaş Kalafat. Kusura bakmayınız.
E, o yüzden de Sofya ismi ve Aliye ismi Kur'an'da olmamasına rağmen çocuklara kullanılabildiği
Bur, bur,
Ama burada
söylenmiş yani.
bu, bu var.
yasal müeyyidelerde belirleyicilik var.
Var. E, nüfusa işlerken e, anne ve baba başka bir e, dine mensup ya da e, T C vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değillerse bu mümkün ama
Dine mensup değillerse de.
Hayır, mümkündü. Şöyle iki yıllık bir süreçte bir yasa çıktı. Ee, Avrupa Uyum Yasası'na göre işte bazı isimler, mesela Abdullah Öcalan ismini yazamıyorsunuz. Ee, Mustafa Kemal Atatürk ismini yazamıyorsunuz falan gibi böyle önemli e, isimleri almak dışında isteyen her ismi nüfus idaresinde kendi kimliğini, adını değiştirerek bir evrakla bile değiştirebiliyordunuz. Bundan sekiz ay öncesine kadar.
Ama kalktı o.
İsim değiştirmek değil ki konumuz şu an Seyhan Hanım.
Kalktı o.
Şey, e, Sofia gibi, Aliya gibi, Melissa gibi vesaire
Seray Sever'in çocuklarına koyduğu isim.
Olabilir.
e, isimlerin
E koysun kadın, kime soracak? Çocuğun ismini de mi artık milletten soracak?
Ama nüfus...
Sofia,
Sofia.
Koysun Sofia.
Ama Sofia Osmanlıca'da geçen bir şeymiş eskiden. Osmanlıca'da geçiyor. Osmanlıca kökenli olduysa Yunan, eski Yunan kökenli bir cümle, şey, kelime, e, isim.
Sofia, Sofia, Sofya demek biliyorsunuz.
Osmanlı'daki Sofia devşirme olan hatun içeri girdi, hareme girdi.
Osmanlı'da da
Ondan sonra Müslüman olduktan sonra adı değişiyor.
peki Lidya, Lidya, Lia, Mia, Lidya, bir sürü isimler var.
Yani Hürrem Sultan'ın da gerçek adı.
Hangisi şeyden çıkıyor Osmanlı'dan o zaman?
Ha bir de şart mı yani? Kadın yabancı bir isim de koyabilir çocuğuna.
Ay ne söyledim ki şimdi sen geril, gerildim. Ben ne söyledim ki şu anda?
Ben gelin ben bu tarz konularda gerilmem. Niye gerileyim ben bu tarz konularda?
Ay gerildim ifadenden belli, mimiklerinden. Ne söyledim ki şu anda? Yani ben yanlış bilgi mi
Başak,
Ya bunun kavgasını...
veriyorum?
Başak sen niye devamlı alınıyorsun? Ya bak bu beni, bu beni çok rahatsız ediyor.
Hayır canım, ben biraz tartışalım diye yapıyorum ya, ne alakası var?
Hayır ama ya bak tartışırız da ama bir alınganlık gösterip sonra böyle gereksiz bir saldırıya geçiyorsun. Bu beni çok üzüyor.
Yani
Söylediğim yanlış mı acaba diyorum. Öyle bir işaret yaptı ki acaba söylediğim yanlış mı?
Ya ama ama diyorsun ki niye alındın? Niye alınsın ki? O masanın moderatörü o niye alınabilir ki bundan?
ben bildiğimi söylüyorum. Yani ben eğer ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da aynı zamanda
Allah Allah. Söylediğim yanlış mı diye söyleyemez miyim? Ne yapayım ben burada konu mankeni olarak mı oturayım?
Ya hayatım konu manken olarak oturma ama bak.
Anlamadım yani. Ay siz istediğiniz her şeyi sonra bir konuşun. Başak konuşunca bir batıyor yani.
Hayatım fikrini söylemen ayrı bir şey.
Allah Allah. Ben ne dedim ki?
Birine alınganlıkla suçlaman ayrı bir şey.
Dedim ki acaba kendimle çelişkiye düştüm. Acaba Lia, Mia yanlış bir şey mi söyledim de ifadesi, yüz mimikleri değişince acaba ben farkında olmadan bilgim dışında yanlış bir cümle mi kuruyorum diye soruyorum. Ben iyi niyetle davranıyorum. Eğer siz bunu kötü algılıyorsanız kendinize soracaksınız o zaman.
Kötü algılamıyoruz ama çok alıngansın ya.
Ne alaka, ben ne alınganlığı yaptım şu anda ya?
Vallahi alıngansın yani.
Allah Allah.
Bak ne yazmışlar, koyabiliyorsunuz. Benim kızımın adı Delfin. Allah analı babalı büyüsün.
Del, Del, Delfin yabancı bir isim değil ki.
Hay Yunan, Yunan kökenli.
Benim hayır benim yeğenimin de benim yeğenimin adı da Delfin.
Delfin.
Rojin mesela, Rojin ismi de biliyorsunuz, Kürt
O Kürt,
Kürt tabii.
ismi de eskiden konulamazdı.
Kürt ismi.
Niye konulamasın ki yani?
Mesela benim kızımın adı da Helin. O da Kürt ismi.
Evet.
Yani.
Ba- bana göre tabii.
Aa, benim Kürt ismi mi?
Aha, Kürt ismi.
Bak bilmediğim.
şimdi Sofia isminin cinsiyeti
Kavgacı Başak. Kavgacı Başak. Gene milletle kavga ediyorsun.
Sofia isminin cinsiyeti kız.
Ne kadar çok kavga ediyorsun Başak. Bu kadar gelme ortalığa.
Sofia isminin kökeni Gürcüce.
Of Başak yine mi ya? Tayyar abi haklı.
Sofia ismi Kur'an
Çok ortalığı geriyorsun.
Gerçekten okuyayım mı bak? Okuyayım mı gerçekten?
Sofia ismi Kur'an'da geçmiyor.
Sen elinde bir bidon benzin ve kibritle geliyorsun.
Ya vallahi. Yemin ediyorum. O da o da,
Alihan gibi, Alihan gibi kendini yakacak.
o da şu anda benzin döküyor üstümüze.
Ay ben oradan numaradan okuyorum, anladı.
İçişleri Bakanlığı İçişleri Bakanlığı İstanbul'un otuz iki ilçesi ve otuz nüfus müdürlüğünü arayarak birisi, bir vatandaş, Madonna, Pavarotti, Kürtçe olarak da Rojda ve Rojin gibi isimleri çocuklarına verip veremeyeceğini sorgulamış.
Bakayım ben de okuyayım diyor.
Nüfus müdürlüklerini arayarak.
Azimle.
Aldığı cefa, evet valla e, Adalar Nüfus Müdürlüğü demiş ki her ikiniz de Türk vatandaşıysanız Türk ismi koymanız lazım.
Yılmamış.
Çocuk adam demiş ki yani Kürtçe, cevap alamamış memurdan.
Yok öyle bir yaptırım yok. Öyle bir yaptırım yok. Bakın nüfus idarelerine bir evrakla bile değiştirebiliyordunuz.
Bak hayır hayır, nüfus müdürlük
Ama tabii mesela Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adını veya işte bir terörist başını, mesela Fethullah Gülen gibi ee, bir başka bir terörist başının adını, yani artı çok büyük artısı olan bu topraklara ve bu toprakları ayrıştıran insanların isimlerini koyamıyordunuz. Ama onun dışında yarın istediğin ismi koyabilirsin. Zaten buna çok takılmayın. Mesela otuz dört bin yedi yüz kırk sekiz diyecek. Yakında mesela iki yüz yıl sonra adınız ne dediğinde
Numaralar, evet.
Numara.
otuz yedi bin sekiz yüz altmış dört T R. <laughs> Bir de T R yaparız ama.
Hı, doğru doğru.
Böyle olacak yani, çok takılmayın.
nüfus müdürlüklerinde de bununla ilgili net bir bilgiye sahip olmadıkları için bazı aileler nüfus müdürlüklerinde arıza çıkartıyorlarmış. Yaz kimliğime gerekirse şikayet edersin diye.
Ha.
Böyle bir durum oluşuyormuş. Çünkü e, yani e, bazı nüfus müdürlükleri hiç sorgulamadan niye yazdırıyorsun, anne baba nedir niye bakmıyor, dolduruyor veriyor. Bazıları da bu ismi koyamazsınız diye reddediyorlarmış.
Evet, bir haksızlık var ortada.
Yani bunu İstanbul'da denemişler.
O nüfus müdürlüğünün işgüzarlığı. Yasa e, koruyucu bu hakkı vermişti.
Bir, bir ara hatırlar mısın? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı e, tabelalarda Türkçe isimler kullanılsın falan diye girdiğinde Bülent Arınç da bu kavgaya girmişti. Tamamen Türkçe'ye dönülsün, yabancı isimler kullanılması falan. Tahmin ediyorum insanlar böyle duyunca da kafaları karışıyor. Devlet memuru biraz da böyledir. Ya dün öyle söylediler televizyonda, yasak bu deyip.
O başka yani mesela işte
Oradaki me- hayır hayır oradaki memur bundan kaynaklı yazmıyorum değildir.
ben onunla da ilgili karşıyım mesela.
Çünkü bazıları yazmış, bazıları yazmamış.
Hükümet çok güzel karar almıştı. Mesela yaşanan yerlerin, yaşayan, o yerlerde yaşayan topraklardaki kişilerin e, o isimleri belirlemesi gerekir. Böyle müdahalelerle, e, işte ne bileyim yaptırımlarla bu isimlerin e, sözde korunması adına, tırnak içerisinde sözde korunması adına o yaşayan topraklardaki insanları küstürmeye gerek yok. Mesela Diyarbakır'ın ismi mesela Ahmet olabilir. E, onlar istiyorsa bu olur kardeşim yani.
Ya bence Engin Ardıç da.
Mesela Tunceli'nin adı Dersim olabilir. Eğer isteniyorsa o ilin içerisinde e, kimlikleri e, o ile bağlı olan kişilerin kendi iç bünyelerinde referandum yaparlar, oylamaya sunarlar.
Evet. Kullanılan.
Eğer ki hak kazandıysa da değiştirirler. Biz ha Tunceli demişiz, ha Dersim demişiz.
Hı, aynen.
Ne fark eder?
Abi bir de,
Engin.
W, X ve Q geçmediği sürece koyabiliyormuşuz.
evet. Ya bir de şöyle bir durum
W,
E, yirmi dokuz
var. Bir
X ve Q.
harfimiz.
de şöyle bir durum var. Diyelim ki biz Seray Sever'i Seray Sever olarak tanıyoruz. Ya belki kadın başka bir dine mensup biri ya da belki de kocası öyle biri, bilemiyoruz ki bunu.
Belki de kocası, belki kocasının ailesi. Aynen öyle.
Yani bir ya
Devşirme bir aile olabilir,
Tabii, tabii.
olabilir.
Gregorian olabilir, Musevi olabilir.
Yani mesela bir tane Alya'yı e, Arapça kökenli ve var olduğu için öyle kullanmış.
Tabii.
Erkek isminde de ya diğer veya diğer isimde de kocasının isteği üzerine böyle döndü.
Aynen.
Çünkü Türkiye'de çok uzun yıllardır yaşayan Rumlar, Ermeniler yani hiç şey var.
Evet, evet. İçimizde çok fazla var.
Yani ne diyebiliriz şimdi?
Ama ben de söyleyeyim Tayyar abi.
Ne koymuş adını çocuğunun?
Biri Alya, diğeri de
Alya ve Safiye.
Sofia.
Safiye diyorum.
Sofya.
Sofya.
Safiye.
Sofya. Yalnız Engin Ardıç'a da ben de söyleyeyim kendisine bence Seray Sever'in ismiyle ilgileneceğini ve isimlerin bu kadar Müslümanlık mı oy mu buy mu diye bu kadar çok kendi içinde e, evet bunu yapacağını
Engin Ardıç mı yapmış?
Allah'ım yarabbim.
bence gitsin de Türkiye'de değişen tabelalara baksın bence.
Ya bu Engin Ardıç, Mi,
Ya
Özellikle Fatih bölgesine oralara gitsin, tabelalara baksın.
Meriç Koyatası.
Her yerde Arap tabelaları var.
Bak eskiden şey vardı arkadaşlar.
Bence onun şeyinden bahsetsin birazcık burada.
Arkadaşlar bu bu Meriç Köyatası, Engin Ardıç, bu tip adamlar e, her zaman e, emperyalist insanlara hizmet etmeyi ve e, mevcut olan hükümdar insanlara, yani o konum itibariyle bulundukları yere göre bu kalemin gibi değişken insanlardır.
Yani.
E, geçmişte e, aynı sözlerle ilgili başka bir e, yazısını, köşesini bulabilirsiniz. Bunlar köşeleri kapan tiplerdir.
bir, bir, bir seyircimiz diyor zaten, Seray Hanım bununla ilgili bir açıklama yapmış ya, kocası rüyasında bir kız çocuğu görmüş, ismi Sofya'ymış.
Evet, evet, evet.
Ayrıca çok ilginç. Sabah gibi Türkiye'nin çok önemli e, bir gazetesine yazı yazan bir yazar bu konuya ilişkin bir yazı kaleme alırken şu cümleleri yazamaz.
Gazetesi.
Seray Hanım'ın neci olduğunu ben bilmiyorum.
Lafa bak.
Sunucu mudur, oyuncu mudur, şarkıcı mıdır, manken midir?
Hedef.
Bunların hepsi midir? Yalnızca ünlü müdür? İzleyemedim. E niye yazıyorsun o zaman?
Ne oldu, aşağıladı mı yani şimdi?
Hayır, niye yazıyorsun o zaman bu yazıyı?
Aşağıladı mı yani?
Yani sen gazete,
Meselesine
Ama
sen gazeteni altı yüz bin yedi yüz bin tirajlı bir gazeteni, sen ne olduğunu bilmediğin bir ailenin
oynanmış burada net.
Niye o zaman?
çocuklarına koyduğu isimle bu köşeyi niye meşgul
Bir
Niye meşgul
ediyorsun o zaman?
de bu
ediyorsun?
Madem bilmiyorsun.
kızcağız yedi sekiz yıldır bu çocukları dünyaya getirebilmek için, hamile kalmak için
Bu ne ayıptır ya. Ne kadar ayıp.
hiç
ciddi paralar harcamış.
Yani.
vicdan kalmamış ya.
Anne olmak için uğraşıyor. E anne oldu, bırakın da keyfini çıkarsın. Ben de burada söylüyorum Engin Bey'e, madem gazetecilik yapacaksınız, buradaki yabancı isimlere takılacağınıza ülkenin yarısından çoğu Arap tabelalarına döndü. Hiçbir yerde Türkçe yazı yazılmıyor. Gidin Fatih, Çarşamba ve o bölgelere, bir tane tabelada Türkçe yok. Ne olduğunu bilmediğiniz bir sürü dükkan var. Bence biraz Türkiye'nin gündemine bunu getirin. Bırakın Seray Sever'in çocukların adını tartışmayı.
Ya ona da takılma be Başakçım ya.